Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimiz Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere İlköğretim Matematik Öğretmenleri Zümresi tarafından hazırlanan bir doğruya dikme çizme ve bir doğruya paralel çizme çalışma kağıdının cevaplarını vereceğiz. Öncelikle dikme nedir, paralel nedir? Bir onlardan bahsedelim. Dikme dediğimiz şey bir doğruyla başka bir doğrunun dik olarak kesişmesi, dik açı yani 90 derece ile kesişmesi. Paralel dediğimiz şey ise sonsuza kadar uzatsak bile bu doğruları hiçbir şekilde kesişmemeleri demektir. Şimdi size sınavlarda 90 derecelik açıyı açı ölçerle ölçmeniz istenmeyeceği için size verilen testlerde ve gireceğiniz sınavlarda noktalı kağıt ya da kareli kağıt üzerinde şekiller verilecektir. O halde kareli kağıttan faydalanmak bizim için çok kolay. Niye? Çünkü karenin bütün açıları 90 derece. Buradan faydalanarak mesela A noktasından geçen ve D'ye dik olan bir doğru çizmek istediğimizde direkt otomatikman karenin kenarları üzerinden giderek kullanabiliriz. Yine B'den geçen ve D'ye dik olanı çizdik. C'den geçen D'ye dik olanı çizdik ve D noktasından geçen D doğrusuna dik olan doğrumuzu çizmiş olduk. Karenin kenarlarından faydalanmak bizim için çok basit. Sorumuzda ise A noktasından geçen ve D doğrusuna dik olan bir doğru parçası çizmemiz isteniyor. Bu şekilde şuradan geçen, yani tam karenin kenarları üzerinden geçen doğru parçasını kolaylıkla çizebiliriz. B şıkkında ise sevgili arkadaşlar B noktasından geçen ve dik olan tam bu şekilde karenin kenarlarından geçen bir doğru parçası çizmemiz gerekiyor. O halde bunu karenin kenarlarından faydalanarak bu şekilde ne yapabiliriz? Çizim yapabiliriz. C şıkkında dikkat etmemiz gereken nokta doğrumuz nasıl verilmiş? Eğik verilmiş. Aynı doğrultuda bir uzattık doğrumuzu öncelikle. Burada dikkat etmemiz gereken nokta eğik verildiğinde karenin tam köşelerinden geçen şekilde kullanmamız gerekiyor. O halde tam köşelerinden geçecek şekilde kullandığımızda C'den geçen ve tam köşe uçlarından geçiyor. Dikkat edin. Bu şekilde geçen bir dikmeyi çizmiş oluyoruz. Kareli kağıtta verilen doğrulara üzerinde belirtilen noktalardan bir dikme çiziniz diyor. Yine aynı şekilde kareli kağıt verdiği için işimiz çok kolay. Kare üzerlerinden giderek 90 derecelik dikmeyi çizdik. Dikkat! Yine eğik verilmiş. Eğik verildiğinde nereyi kullanıyorduk? Evet, köşeleri kullanıyoruz. Köşelerden geçerek ne yaptık? Çizimimizi gerçekleştirdik. Bir diğer soru. Bu sefer dikkat edin, hem kareli hem noktalı verilmiş. Yani bu sefer noktalardan faydalanarak çok kolay bir şekilde çizimimizi gerçekleştirebiliyoruz.
Geçelim bir diğer soruya. Bir diğer sorumuzda baktığımızda, soruyu incelediğimizde en kısa uzaklığı bulmamız gerekiyor. Neden? Çünkü dikme bizim için en kısa uzaklıktır. Bakın dikkat edin. Şuraya baktığımda eğik gitmiş. MKM'ye baktığımda eğik gitmiş. KO'ya baktığımda eğik gitmiş. Zaten dik olamaz. Ama KN dikkat edin tam karelerin çizgileri üzerinden gidiyor. O halde hemen yazıyorum. KN biliyorsunuz doğru parçası şöyle köşeli parantezlerle gösteriliyordu. Doğru parçası diktir D doğrusu. Bu şekilde gösterebiliyoruz. Bir diğer sorumuza baktığımızda sevgili çocuklar, RN zaten direkt bakın dikkat edin karenin köşelerinin üzerinden gitmiş. O halde burada bir dik açı var diyebiliriz. Yani kim diktir? RN doğru parçası diktir E doğrusuna. Bu soruda ise paralel doğru parçaları çizmemiz isteniyor. Paralel doğru parçalarında önemli olan nokta neydi? Uzattığımızda bunlar kesişmeyecekti. O halde aynı doğrultuda çizdiğimizde bunlar hiçbir şekilde kesişmezler. B'ye baktığımızda, B şıkkına baktığımızda D doğrusuna ek olarak. Şimdi sizin burada bütün öğrencilerin karıştırdığı olan bir tek neyi var? Eğik doğrular. Eğik doğrular ya da doğru, buradaki doğru parçası verilmiş doğru parçaları. Eğik doğru parçalarında ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki yatayda ve dikeyde kaç birim uzunluk olduğunu saymamız gerekiyor. 3'e 3. O halde hemen 3'e 3 sayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şu 3'e 3. Peki ben bu şekilde çizsem paralel olur mu? Hayır. Tabii ki de olmaz. Aynı şekil yapmam gerekiyor. Yani 1, 2, 3. Yani 3'e 3'ü çizdiğiniz yerde ne olacak? Aynı doğrultuda olmak zorunda olduğu için çok önemli. O zaman buradan getirdim ve birleştirdim. Şuradaki çizimimiz nedir? Hatalı bir çizim olurdu eğer şuradan birleştirip şuraya gidersek. Yine alttaki soruya baktığımızda hemen burada da GH'nin kaça kaç olduğunu sayalım. 1, 2, 3. G'nin hizasına kadar geldik. 1, 2, 3, 4. Burada kaçı yakalayacağız? 3'e 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4'ü yakaladık. Hemen doğru parçamızı getirip iki başlangıç noktalarını birleştirerek paralel bir doğru parçasını çizmiş oluyoruz. Sonsuza kadar uzattığımızda hiçbir şekilde bunlar kesişmeyecektir. Geldik test bölümüne arkadaşlar. E noktasına dikme çizilecektir diyor. O zaman E'den hemen karenin kenarlarından gideni seçmeliyiz dediğinizi duyar gibiyim. Karenin kenarlarından çizileni seçtiğimizde hangi noktadan geçiyoruz? B noktasından geçiyoruz. İkinci soru. O noktasından kaç farklı dikme çizilebilir? Matematik dersinden öğrenmişsinizdir. Bir noktadan sonsuz, iki noktadan ancak ve ancak kaç tane geçer? Bir doğru geçer. O halde cevabımız nedir? A şıkkı bir tane dikme olacaktı.
Burada K noktasından bir dikme çizilecektir diyor. Dikkat edin, yine neyimiz var? Eğik doğrumuz var. Nereyi kullanıyoruz? Karenin karşılıklı köşelerini. Şimdi çoğu öğrenci böyle hata yapıyor, N'den geçiriyor. Hayır bak, karşılıklı köşe olması gerekiyor. O halde nereye gidecek? Tam M'den geçecek. O halde cevabımız nedir? Bursa M şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda P noktasının S doğrusuna olan en kısa uzaklık. Şimdi burada hepsini bir birleştirelim. P'den R'ye. Tamam. P'den S'ye. Tamam. P'den T'ye. Tamamdır. Ve P'den U'ya. Dikkat edin, en kısa uzaklık dediğimiz şeyin daima neydi? Dik uzaklıktı. Dik uzaklık olması için ne olması lazım? Karenin kenarları üzerinden geçmesi lazım. Yani tam şurada bir dikliğimiz var. O da kimdir? PT doğru parçasıdır. En kısa uzaklığımız. Hemen geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Beşinci soru. Hangisi doğrudur diyor. Burada öncelikle bir soru üzerinde düzeltme yapalım. R doğrusu çizilmemiş. Şurası R. Paralellikte çocuklar biliyorsunuz dersten şöyle slash şeklinde gösterilir. Yani baskı hatası olmuş. Bu kadarına problem değil. Hangisi doğrudur diyor. R paralel S. Hemen sayıyorum. Acaba R'den S'ye aynı oran var mı? Çünkü eğik gidiyorlar. 1, 2, 3, 4. Burası 4. 1, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2. Süper. 4'e 2, 4'e 2. O halde bunlar nedir? Birbirlerine paraleldir. S ve T paralel olabilir mi? Hayır. S ve T'yi kesiştiririm uzattığımda. Gitti. R, S'ye dik olabilir mi? Hayır. R ve S birbirlerine paraleldir. Dik olması için kesişmesi lazım. Bunlar hiçbir şekilde ne yapmıyor? Kesişmiyor. T paraleldir V. Bakın V'yi uzattığımda bunlar da çarpıştılar. Burası da olmadı. Altıncı sorumuza baktığımızda paralel doğru parçası AB ve CD'yi uzattığımızda kesişmezler. KL ve MN'yi uzattığımızda kesişmezler. EF ve GH'yi uzattığımızda kesişmezler. Ama dikkat edin, ST'yi uzatıyorum, PR'yi uzatıyorum ve tam şurada çarpışıyorlar. Yani bunlar birbirlerine paralel doğru parçaları değildir. Yedinci sorumuz. Kare düzleminde verilen noktalardan hangi ikisi birleştirilirse AB doğru parçasına paralel. Dikkat! AB eğik. O halde hemen yatay ve dikeyi sayalım. Yatayda 3, dikeyde 3. 3'e 3 yakalamak zorundayım. C ile D diyor. Sayıyorum. 1, 2, 3. 3'ü yakaladık. Acaba bir daha 3 olacak mı? 1, 2. Da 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 dım. O zaman C ve D ne oldu? Olmadı. Hemen C, D'yi sildik. E ile D sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Oo, 4'e geldim. Gitti. O halde bu da gitti. E ile F sayıyorum. 1, 2, 3.
Şurası 3. 1, 2, 3. Burası da 3. O halde E'den F'ye birleştiririm ve paralel bir doğru elde etmiş olurum. C'den F'ye zaten olamaz. Şurasında 1 var. Burası da otomatikman gitti. Bakmamıza bile gerek yok. 8. soruya baktığımızda yukarıdaki şekilde verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şıklardan gittiğimizde sevgili çocuklar AB paraleldir CD demiş. Hemen inceleyelim. Paralel olması demek AB ve CD'nin hiçbir zaman kesişmeyeceği demektir. Doğru. AD paraleldir BC demiş. Evet, AD ve BC de hiçbir şekilde kesişmemişler. Doğru. AB diktir BC demiş. AB BC'ye diktir. Evet, bakın görüyorsunuz kare var. 90 derecelik açı var. AD eşittir AB demiş. AD'nin uzunluğu kareleri saysak 3, AB'nin uzunluğu 6. İki katı bir kere eşit değil. O yüzden cevabımız Denizli.
Evet, burada testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan faydalanmışsınızdır ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsınız. Dersimiz Matematik video kanalının abonesi olmayı da hatırlatarak sizlere derslerinizde, sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalınız.